Sen de mi işin içindesin lan? Ha? Sen de mi işin içindesin? Bir şey diyemedin mi lan müdürüne? Ha?
Üstlerinde bir şey yok. İçeri götürebilirsiniz.
Yazık sana.
Ha?
Kaç paraya sattın lan bizi? Ha? Ne verdi bu sana?
Şşş. Önce bir merhaba de. Ahıra mı giriyorsun?
Patron denilen büyükbaş sensin demek ha? Çözdür ellerimi de göstereyim sana ahırı.
Bıraksalar ısıracak ha.
O öyledir işte. Gaddar.
Tüh. Yazık olacak buna. Sana bir şey soracağım. Sen bunun işini niye bitirmedin? Dostluk belasından mı?
Yok. Akrabalık.
Akrabaları hiç sevmem.
Ben de. Ama o müessese olmasa çoktan ölmüştüm şimdi.
Lan muhabbet etmeye mi geldik buraya? Ne yapacaksanız yapın lan. İkinizden de nefret ediyorum. Özellikle senden nefret ediyorum. Allah senin belanı versin. Öbür tarafta bekleyeceğim seni. Öyle benden kurtuldum falan sanma.
Kızım için yaptım.
Bravo. Gerçekten örnek babasın. Tebrik ediyorum seni.
Üzgünüm.
Madem bu kadar üzgünsün, gel. Sen sık bitir işini. Hadi. Hadi görelim bakalım.
Sık lan. Sık. Gözünü kırparsan adam değilsin. Gebert!
Ne oluyor lan?
Makas. Makas. Ne oluyor lan?
Sakın, sakın. İner!
Müdürüm.
Ah! Ah! İyi misin? Ya bırak beni, adamı takip et. Ah! Ah! Ah!
Bana en büyük günahını söyle.
Yuh! Sen beni nasıl vurursun lan?
Ya müdürüm kaç kere söyledim ya. Vallahi yanlışlıkla oldu. Ben ateş ettiğim anda adam seni çevirdi, omzu öyle girdi yani.
Yok bir de bilerek vursaydın.
Bu bana öyle bir tekme attı ki adam akıllı çatışamadım bile.
Sen de mi işin içindesin lan? Ha? Sen de mi işin içindesin? Bir şey diyemedin mi lan müdürüne? Niye bakıyorsun lan yüzüme? Ulan gerçekçi olsun diye yaptım.
Ya bırak ya. Yalnız gerçekten o değil de biz intihar ettik ha. Biz nasıl çıktık oradan? Çok kalabalıklardı.
Truva atı taktiği. Hep işe yarar.
Bitti mi şimdi müdür? Şirket.
Yani bir tehlike daha var. Vezir. Yani demem o ki sen şirkette patrona en yakın adamsın.
Senin benim koltuğumda gözün var yani.
Yok yok estağfurullah. Yok sen koltuğunda kal vezir.
Hayır.
Hayır, değişiklik iyi değil midir?
İstediğine hayır. Patronla görüşemezsin.
Değişik kostümler deniyorsun. Fantazi dünyan çok derin.
Senden değil mi? Telefonumu kopyaladın.
Yani büyük patronun bütün listesi elinde. İsterse sisteme çöker, yeni patron olur.
Sen bir de şantaj yaptın adama.
Evet ya, yazmıştır şimdi o bizi bir yerlere. Eğer biz bel altı vurduk, o da bize bel altı saldıracaktır. Yani bütün yakınlarımıza saldırır. O adam o gücü ele geçirmemeli.
Onu da geberteceğiz o zaman. Sen telefonuna girebiliyor musun hala?
Yok, değiştirmiş. Ama bulurum yerini.
İyi. Bulunca haber verirsin o zaman. Madem bir işe başladık, kökten bitirelim. Gidiyorum ben.
Puh! Ulan sen beni nasıl vurursun lan?
Ya müdürüm söylüyorum ya, ben sağ elimle ateş ediyordum. Yanında duvar vardı. Sıktım, o tersine döndü.
İnşallah yetişebiliriz ya. Mesut dokunma şunlara.
Sıkıntı yok.
Mesut bir de bir oturur musun? Bak ani fren miren yapacak, düşeceksin.
Yenge ben tankçıydım. Sen unutuyorsun herhalde. Bende bir denge var. Hacı yatmaz bak. Beni öyle düşüremezsin yani. Michael Jackson.
Böyle bir kız var oğlum. Niye hepiniz böyle söylüyorsunuz? Dünyada milyarlarca insan var. Böyle bir kızın olmama ihtimali var mı ya? Böyle bir kız var oğlum bak. Bir gün bulacağım, ayıklayacağım, getireceğim yanınıza, hepiniz <laughs> olacaksınız. Böyle bir kız nasıl yok ya?
Allah Allah oğlum sen manyak mısın ya? Sen bu kızı bul. Ben <laughs> olayım razıyım ya. Yok yani ben aşk adamıyım oğlum. Sevenlerin yanındayım lan ben manyak. Bu kızı bulacağız oğlum. O kız buraya gelecek.
Tamam bak. Adamsın Emre gel.
Eyvallah.
Tamam.
Gel bakayım. Bulmacayı çözdüm oğlum, bulmacayı.
Harbi mi?
Evet. Oğlum dur lan dur.
Çözdün değil mi? Sen de çözdün. Her şey birbiriyle bağlantılı. Çözdün değil mi? Vay anasını. Nasıl çözdün? Nereden çözdün? Benim duvardan çözdün. Nereden çözeceksin? Tabii benim duvardan çözeceksin. Ama sen bayağı iyi bir nokta atışı beni bulmuşsun. Nasıl lan? Ustan iyi oğlum gerçi ha? Çırak. Ustan iyi oğlum.
Aynen duvardan çözdüm. Senin insanlığa bıraktığın mirastan.
Aynen.
Hadi.
Hadi gel. Hadi. Hadi. Tamam sana hafif kırgındım. Bak yalan yok. Farklı bir konsept. Ne zamandır aklımdaydı bu. Şimdi gittim robot resimci arkadaşa çizdirdim geldim. Ortaya bu çıktı. Hayallerimin kızı. Hayallerimin kızı. Şöyle ikimiz de aynı yere alayım. Hı. Bir gün karşılaşacağız. Bir gün karşılaşacağız net. Adım Mesut. Adımın Mesut olduğundan emin olduğum kadar eminim. Bir gün karşılaşacağız. Sonra ne olacak? Sonrası ver yansın. Sonra ne olacak bakacağız. Sonra masallarda hani yazar ya masalların sonunda. Sonsuza kadar mutlu mesut yaşadılar hesabı. Aynen öyle olacak. Yeter ki bir gün karşıma çıksın. Burada.
Şunun tatlılığına bak ya maşallah. Allah analı babalı büyütsün.
Amin. Sağ ol.
<laughs> Ömer eline yakıştı biliyor musun?
Ciddi mi ya? Dalga mı geçiyorsun?
Cidden.
Hakikaten yakıştı ha. O yüzden bir daha buralardan ayrılma.
Vallahi benim de niyetim o kayınço. Son bir pürüz kaldı. Sonrası bakacağız.
Enişte müsaade et de biz de sevelim. Hani yeğenim oluyor ya elindeki.
Sıranı bekle oğlum. Ya da git yap sen de kendine bir tane.
Hayda.
Ya Rüzgar bırak. Gerçekten bütün gün ağlayan çocuk babasını görünce susuyor. Lütfen.
Abla sen bırak. Tıraş losyonundandır o. Ben bile dayanamıyorum. Bebek ne yapsın?
Kalabalık olmasa ben verirdim senin cevabını da. Neyse.
Dağhan? Sizin o iş ne oldu Aydan'la?
Ne işi?
Ben sana gerçekten teşekkür etmek istiyorum Leyla. Ya teşekkür ederim, sen çok iyi birisin.
Veda ediyorsun sanki.
Yok veda değil de bir daha kalbini kırmak istemiyorum. O yüzden benden duy.
Neyi?
Aydan hamile.
Öyle mi? Çok tebrik ederim. İnşallah sağlıkla kucağınıza alırsınız.
İnşallah. İnşallah.
Ben ne demek istediğini anladım. Aldım mesajı.
Leyla. Seninle ilk tanıştığım gün ben gerçekten farklı hissettim. Uzun zamandır gülmüyordum. Senin enerjin, senin doğallığın iyi hissettirdi bana. Sen çok özel birisin benim için. O yüzden hayatımdan çıkmanı istemiyorum. Arkadaş kalalım.
Sen de benim için çok özelsin. Kendine iyi bak Dağhan.
Oğlum doğru dürüst tutsana.
Ekber Baba, ortalık kaynıyor.
Söyle.
Büyük patron ölmüş galiba.
Galibası fazla oğlum. <laughs> Herif öldü. Şirket karışmış. Olan bizim paraları oldu. Anlaşıldı. Kendi işimi kendim göreceğim Hamit. O ikisini de gebertmezsem bana da Ekber Baltacı demesinler. Hadi gidelim. Geç kalmak istemiyorum.
Selam.
Hayırdır?
Ben buradan geçiyordum da Mesut'un mezarına gittik. Oradan da Dağhanlara uğradık bebek görmek için.
İyi yapmışsın.
Siz taşınıyorsunuz galiba.
Taşınıyoruz. Hatta İstanbul'dan taşınıyoruz temelli.
Anlamadım. E Dağhan ne olacak?
Dağhan nereye gittiğimi bilmeyecek. Hatta ben de bilmiyorum nereye gittiğimi. Yani mutluluklar size. Kalbini kırdıysam kusura bakma. İyi kızsın belli. İyi bak ona.
Aydan, sen hamile değil misin? Hani Dağhan öyle biliyor.
Hamileyim.
E o zaman nereye gidiyorsun? Bir de haber vermeden.
Leyla, Mesut benim gözümün önünde öldürüldü. Korkuyorum ben artık. Güvenmiyorum ona.
Aydan bak, hayatın garantisi yok ki. Yarın ne olacağı belli değil. Bugün buradan kaçar gidersin, yarın orada başına bir şey gelebilir. Hem Dağhanlar şirketi bitirmeye çalışıyorlar.
Şirket?
Yani şey, ne diyeyim, kötü adamlarla uğraşıyorlar diyeyim.
Ya bizim başımıza ne geldiyse şu kötü adamlar yüzünden gelmedi mi zaten?
Aydan, sizin birlikte olmanız lazım. Sonucu ne olursa olsun. Bence gitme. Dağhan'ı bırakma.
Aydan kızım hadi. Gidiyoruz.